Bir varmış, bir yokmuş. Bir varmış, bir yokmuş. Bu hikayede at varmış. Bu hikayede bir at varmış. Yemyeşil otlaklarda pırıl pırıl parlayan bir dere kenarında yaşayan güçlü ve bilge bir at varmış. Adı da Rüzgar'mış. Rüzgar'ın küçük, meraklı bir de yavrusu varmış. Onun adı da Taytay'mış. Taytay dünyayı keşfetmeye bayılırmış. Ama bazen biraz da çekingen oluverirmiş. Her sabah Rüzgar ile Taytay otlaklarda koşar, oyunlar oynarmış. Rüzgar her zaman Taytay'ın yanında olur, ona güvende olduğunu hissettirirmiş. Ee, baba olmak hiç kolay değilmiş. Taytay'ın en sevdiği şeylerden biri babasının kocaman güçlü adımlarının ardından koşmakmış. Sanki babasının adımları onun için görünmez bir yol çizer gibiymiş. Bir gün Taytay uzaklarda renk renk çiçeklerle dolu bir vadi görmüş. Merakla o yöne doğru gitmek istemiş. Ama yolu biraz engebeli, hatta küçük bir de dere varmış geçilmesi gereken. Taytay dereye baktığında bir anda korku vermiş. Sular hızlı hızlı akıyor, taşlar son derece kaygan görünüyormuş. Tam o sırada Rüzgar Taytay'ın yanına gelmiş. Taytay'ın endişeli yüzünü görünce şefkatle başını Taytay'ın boynuna koymuş. "Korkma Taytay'ım," demiş. "Ben senin yanındayım. Benimle birlikte her engeli aşabilirsin." Rüzgar dereye doğru yavaşça ilerlemiş. Güçlü ve sağlam adımlarla ilk taşı geçmiş. Sonra bir diğerini de. Her adımında "Hadi Taytay, benim adımlarımı takip et, güven bana," diyormuş. Taytay babasının güven dolu sesini ve sağlam duruşunu görünce cesaretlenmiş. Gözlerini babasının güçlü bacaklarına sabitlemiş ve onun adımını taklit etmeye başlamış. İlk başta biraz sendelemiş ama her zaman babasının yakınında olduğunu bilmek ona güven vermiş. Rüzgar Taytay'ın her başarılı adımında hafifçe başıyla onaylamış.
Beraberce dereden geçmişler ve renkli renkli çiçeklerle dolu bir vadiye ulaşmışlar. Vadide Taytay'ın gözleri parlamış. Neşeyle koşuşmaya başlamış. Çiçeklerin kokusunu içine çekmiş. O gün Taytay anlamış ki babasının gücü sadece bedeninde değilmiş. Asıl güç babasının ona verdiği güvendeymiş. Her zaman destek olmasında ve her zorlukta yanında olduğunda ona huzurla bakmasında. Rüzgarın sağlam adımları Taytay'ın kendi adımlarını daha da güvenle atmasını sağlamış. Babasının sonsuz sevgisi ve güveni Taytay için her zaman en güvenli yol gösterici olmuş.